Aslında bu sorunuzun cevabı hangi dönemi referans aldığımızla ilişkili olarak değişiyor. Çünkü hatırlayalım, 2 sene önce başladığında aslında Rusya hızlı bir zafer elde edeceğini umuyordu. Hatta ilk 40 günlük performansını düşündüğümüzde Kiev'i doğrudan ele geçirip hatta içeride belki de bir darbe yapıp bir şekilde Ukrayna'yı tamamıyla bütüncül bir işgale gerek kalmadan kendisiyle ilişkili veya kendi etkisi altında bir ülke olarak görme hedefi bulunuyordu. Ama tabii yapılan planlamalar sahada tam karşılık bulamadı. Bunda şüphesiz bazı nedenler vardı. En baştaki de sizin de ifade ettiğiniz gibi Ukrayna'nın ve Ukraynalıların göstermiş olduğu direnç ve tabii ki bu direncin yanı sıra kendilerine devam eden destek, askeri destek, lojistik destek, ekonomik destek bir şekilde Ukraynalıların direnmelerini sağladı. Ve ikinci aşamaya baktığımızda Rusya biraz daha hedef değiştirip en azından ilk aşamada Ukrayna'nın bazı bölgelerini işgalini tamamlama hedefine yöneldi ki burada da işte malumunuz 4 tane bölgeyi işgal etti ve sonrasında da işte yapılan sözde referandumlarla ilhak etti. Açıkçası bu savaşın başladığında eğer kısa bir savaş olmayacaksa, yani Rusya ilk bir ay içinde hedefine ulaşmayacaksa oldukça uzun soluklu bir savaş olacağını söylemeye başlamıştık ki şu anki tabloda ona benziyor. Gelinen 2 yılın sonunda evet sahada bazı ufak tefek değişiklikler var ama yorucu bir savaşın iki taraf içinde devam ettiğini görüyoruz. Ve bence işin en kötü tarafı diplomatik çözüm açısından savaş hala iki taraf için de maliyetleri katlanamaz hale getirmedi. Yani diğer bir ifadeyle iki tarafın da savaş masasından kalkıp doğrudan barış görüşmelerini başlatmak için yeterli kayba uğramadığını görüyoruz. Bu da biz savaşın önümüzdeki senede belki bir sene sonra 3. yıl dönümünü anmamıza vesile olacak.
Devam edeceğini öngörüyorsunuz. Tabii Ukrayna batıdan büyük bir destek gördü en başta. Silah yardımlarında bir yandan azaldığını görüyoruz. Bu savaşın gidişatını nasıl etkiler?
Şimdi silah yardımlarının azaldığı noktasında ben çok hemfikirdeyim. Çünkü arada, yani özellikle son bir yılı düşündüğümüzde bazı yeni silah sistemleri geldi ve bunların entegrasyonu henüz tam olarak sağlanmadı Ukrayna ordusunda. Şu anda sahada bazı açık kaynaklarda ABD tarafından gönderilen tankları, yine başka ülkeler tarafından gönderilen çeşitli silah sistemlerini görüyoruz. Dolayısıyla bunların Ukrayna ordusuna gelmeye devam etmesi. Burada ben kritik olarak ABD ve İngiltere tarafından gönderilen silah sistemlerini görüyorum. Dolayısıyla bunların özellikle de Rusya'nın hava savunmasını zorlaştıracak, daha doğrusu Rusya'nın hava saldırılarını zorlaştıracak, Ukrayna'nın da hava savunmasını güçlendirecek silah sistemlerinin gelmesiyle yine o durağanlığı devam ettireceğini söyleyebiliriz. Ama Ukrayna'nın geçen senenin başında olduğu gibi, yani 2003'te yapmaya çalıştığı gibi bir karşı taarruzun da sonuç vermediğini görüyoruz. Dolayısıyla Ukrayna'ya verilen silah sistemlerinin adaptasyonuyla Ukrayna direncini artıracak. Ama bu direnç Rusya'ya yeni bir karşı taarruz başlatmaya yetecek mi veya başlatsa bile etkili sonuçlar alacak mı noktasında biraz daha şüpheli yaklaşıyorum.
Tabii bu savaşın Avrupa'ya yayılma ihtimali de çok konuşulmuştu. Böyle bir ihtimal var mı sizce hala?
Ben böyle bir ihtimalin fiziksel olarak şu anda bu aşamada olmasa bile en azından Rusya'dan doğrudan tehdit algılayan devletler için fazlasıyla bulunduğunu düşünüyorum. Yani zaman zaman burada en ön plana çıkan ülke Polonya, bir NATO üyesi olmasa bile Moldova bu riski ciddi bir şekilde taşıyor. Hatta diğer Avrupa ülkeleri de hani bir rahatsızlık hissetti Rusya'nın Ukrayna işgaliyle beraber. Dolayısıyla bu aşamadan sonra Rusya bunları fiilen işgal etmese bile o işgal kaygısı ve buna yönelik de güvenlik politikalarının revize edilmesinin söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Ki baktığımızda özellikle geçen seneden itibaren bazı ülkelerin savunma harcamalarını artırması, savunma politikalarında biraz daha teknik anlamda, niteliksel anlamda etkili silah sistemlerine yatırım yapmaya başlaması, ABD'den almış oldukları silah sistemleri yine ABD ile gerek NATO bağlamında gerekse de ikili bağlamda kurmuş oldukları ittifak ilişkileri olası bir saldırıya karşı hazırlık durumunu gösteriyor. Dolayısıyla Rusya'nın burada saldırma fiilini gerçekleştirmesinden ziyade böyle bir kapasiteye sahip olduğu sürekli olarak Ukrayna işgaliyle beraber akıllarında ve buna yönelik olarak da işte İsveç ve Finlandiya, özellikle Finlandiya'nın NATO üyeliği burada bence önemli bir direnç sağladı olası bir Rus agresyonuna karşı. Ama bu söz konusu ülkelerin hafızalarında ciddi bir travma olarak kalacak ve buna yönelik olarak da belki de önümüzdeki 10 sene olası bir Rus tehdidine karşı güvenlik politikalarına sürekli buna yönelik yapılandırmalarına neden olacak.
Tabii Türkiye'nin pozisyonu da bu savaşta çok önemli. Her iki tarafla diyalog kurabilen bir noktada yer alıyor Türkiye başından beri. Boğazlarla ilgili tabii tavrı da son derece kritikti. Türkiye'ye etkileriyle ilgili neler söylersiniz?
Korhan Bey, bugün Dışişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bence aslında o kısa açıklama Türkiye'nin pozisyonunu da net bir şekilde ifade ediyor. Özellikle son paragrafa tek bir kelimeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ukrayna'nın bağımsızlığı, egemenliği ve toprak bütünlüğü temelinde adil bir çözümden bahsediyor Dışişleri Bakanlığı. Dolayısıyla yani Türkiye'nin aslında pozisyonu da savaşın en başından itibaren hep bu şekildeydi. Evet, iki tarafla da görüştü. Hatta 11 Mart yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce Antalya Diplomasi Forumu marjında ilk defa tarafların Dışişleri Bakanları bir araya geldi. Savaşın ikinci senesi bittiğinde hala böyle bir girişimin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bir diplomasi şansı vardı savaşın başlarına Türkiye sayesinde. Hakeza gerek esir değişimi noktasında gerekse de tahıl koridoru anlamında Türkiye'nin girişimleriyle bazı gelişmeler yaşanabildi. Ama görüyoruz ki Türkiye haricindeki aktörlerin bu savaşın diplomatik yollarla çözümü noktasında yeteri kadar çaba harcamıyor. Yeteri kadar çaba harcamamalarından hareketle de Türkiye'nin o kendisine özgü uygulamış olduğu politikanın değeri daha fazla ön plana çıkıyor. Bence şu aşamada Türkiye belki taraflar arasındaki savaşı sona erdirmeyebilir ama eğer savaş sona erecekse bu Türkiye'nin etkili bir aktör olduğu, belki de Türkiye'de ve Türkiye'nin masanın da etkili yerlerinden bir tanesinde oturduğu bir denklemde söz konusu olacaktır. Ya da kriz tekrar bir tırmanışa geçerse, yani çok daha ciddi sonuçlar oluşturacak taktik seviyede bir sorun ortaya çıkarsa yine Türkiye'nin devreye girmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderler seviyesinde devreye girmesiyle o krizin akut ateşinin sönmesi sağlanabilir. Dolayısıyla Türkiye bence bu 2 yıllık süreçte diğer aktörlerden pozitif olarak kendisini ayrıştırarak gerek Ukrayna gerekse de Rusya nezdinde itibar edilebilir, muteber bir aktör olarak kendisini gösterdi, konumlandırdı ve bu konumlandırması da devam ediyor.
Vladimir Putin, Rus lider, geçtiğimiz günlerde nükleer silah taşıma kapasitesine sahip bir uçakla uçtu. Bugünkü gazetelerde yer aldı bu fotoğraf ve bu adımla Putin aslında bir mesaj verdi. Nedir o mesaj?
Evet, bu mesaj aslında Putin'in Ukrayna'yı işgal etmesinden önce de zaman zaman vermiş olduğu mesajlar söz konusuydu. Özellikle basın mensuplarına veya bu tarz görüntülerle. Ama bu kez Ukrayna Savaşı söz konusu ve Rusya bu Ukrayna Savaşı'nın başından itibaren normal şartlar altında kullanılmaması gereken tabu olan kelimeleri kullanmaya başladı. Neydi bu tabu? Nükleer silahlar meselesi. Dolayısıyla bu nükleer füze atabilme kapasitesine sahip veya nükleer bomba kapasitesine sahip bir bombardıman uçağıyla görünmesi aslında bir anlamda Batı'ya yönelik bir mesaj. Ukrayna'ya verilecek olan desteğin sınırlarını belki de hatırlatan bir mesaj. Yani Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başından itibaren zaman zaman masaya sürdüğü nükleer kozunu aslında bence Putin'in bu bombardıman uçağına binmesiyle bir kez daha hatırlatmış oldu. Bu sefer sözel olarak değil de sembolik olarak hatırlatmış oldu. Ukrayna'ya destek verebilirsiniz. Belki buna çok fazla karışmam ama bu desteğin bir sınırı olmalı. Çünkü o sınır aşılırsa bu Rusya açısından varoluşsal bir tehdit haline gelecektir ve bu da Rusya'nın nükleer silahlara kullanma ihtimalini gündeme getirir mesajı. Bilemiyorum, yani sembolik anlamda biraz fazla yorumladım herhalde ama gerçekten Rusya'nın nükleer kartını bu süreçte zaman zaman öne çıkarttığını gördük. Bence bu da sembolik anlamda o sembollerden bir tanesi.